Ben Mustafa Metin Yılmaz, elektrik mühendisiyim. 29 yaşındayım. Neden? Çünkü dişlerimde çarpışıklıklar vardı ve bu sosyal hayatımı etkiliyordu. O yüzden ihtiyaç duyuyordum uzun süredir ama iyi bir doktor ihtiyacı olduğu için kafamda soru işaretleri vardı. Yani araştırmalar yaptım ve bir şekilde başladık. Ama tedavi sürecinde gayet korktuğum gibi olmadı. Çok rahat bir süreç yaşadım. Tel takmak bence kolay. Yani taktıktan sonra zaten ona alışıyorsunuz. Şu an çıktığı için aslında biraz değişik oldu diyebilirim. Yok, bir problem yaşamadım. Aynı şekilde sadece katı cisimlerde biraz dikkat ettim. Onun dışında bir problem yaşamadım. Şöyle, kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü burada müthiş bir ekip var. Hem Bilecik'te hem burada çok iyi yardımcı oldular. Yani diğer müşterilerine de baktığımızda çok başarılı sonuçlar olduğu çok ortada, açık. Tedavi sürecimde de hiçbir sorun olmadı. Bence kesinlikle ihtiyacı olanın yaptırması gereken bir konu, bir problem.